Günlerden pazar, Anneler Günü, Çark Caddesi'ndeyiz. Sokağa çıkma kısıtlamasının beşinci bölümündeyiz ve günlerden dediğimiz gibi pazar. Yaşlılara kısıtlama yok. Şu anda Çark Caddesi tamamen yaşlılarımıza kaldı. Kamera arkadaşım gösteriyor. Evet. Çark Caddesi'ni ilk defa bu kadar diyor sessiz görüyorum diyor hanımefendi. Oraya doğru da gidiyoruz. Evet efendim.
Beni mi alıyorsunuz? Eyvah.
Tabii tabii.
Ay çok şeyim ama. <laughs> Vallahi Çark Caddesi'ni ilk olarak bu yaşıma geldim temiz görüyorum.
Neler söyleyeceksiniz efendim? Pırıl pırıl diyorsunuz.
Vallahi evvelden pislik içindeydi.
Peki günlerdir sokağa çıkamıyoruz ve bugün sokaktayız. Ayrıca Anneler Günü neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bütün anneler gününü kutluyorum herkesin. Allah sağlık güç versin. Bu hastalıktan kurtulmamızı nasip etsin bizlere.
İnş
Gençler de korusun kendine.
İnşallah. Peki ilk defa böyle bir Anneler Günü, siz dışarıdasınız, çocuklar evlerde, neler diyeceksiniz?
Vallahi çocuklar telefonla. Telefonla arıyorlar, ediyorlar, gelemiyorlar. E sağlık olsun. E böyle olacak halimiz yok herhalde, değil mi? Ay vallahi beni çok şey yapmayın, <laughs> çocuklar beni.
Peki bir <laughs> bir soru da bir soru da efendim, günler nasıl geçiyor evde?
Bizim mi? Vallahi biz ben alıştım. Biz on altı Mart'tan beri evlerdeyiz. Alıştık yani. Vallahi yok. Bana sıkıcı değil.
Sık.
İnsanlara kızıyorum, dinlemiyorlar diye.
Peki efendim siz neler diyeceksiniz?
Vallahi ben insanlardan hiç memnun değilim. Böyle kurallara uymuyorlar.
Kurallara uymuyorlar hakikaten.
En ufak ceza on milyar. En ufağı.
Ne mi? Ay yapma ya.
Öyle yapmaları diyorsun.
Hayır öyle. Bize günah değil mi? Bir buçuk aydır ben soka e, sokağa çıkmadım.
O çıkıyor, ben niye çıkmıyorum?
Ama yavrum o çıkıyor, ben çıkıyorum diye gençleri çalıştırıyorlar.
Peki, peki şu an sokaktasınız. Neler hissediyorsunuz? Nasıl bir duygu? Uzun zaman oldu.
Ya çok güzel yavrum, çok güzel. İnşallah daha güzel olur. Çok güzel.
Vallahi biz alıştık evde oturmaya.
Evde, ama siz evde oturmaya alışamadınız galiba.
Ben her gün sokaktaydım. Ben. Biz beraber her gün sokakta.
Evet.
Çok zor oldu.
Biz gün arkadaşımız. Günlerimizi bırak, günlerimizi bıraktık.
Günler ne oldu? Günler gitti.
Böyle karşılıklı. İnşallah diyoruz Eylül'de üç metre arayla oturacağız yine.
Yani o en en en
İnşallah.
Heh.
üzüldüğüm kurallara uymayan insanlar
Vallahi var çok uyumayanlar.
Cezalar arttırılsın mı?
arttırılsın. En ufa, en ufa, en ufa on milyar.
Ama şeye arttırılsın. Cebi çok olana arttırılsın.
Hayır, fakire de çıkmasın, çıkmasın hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Çık.
Fakire deme, fakir deme. Fakir ekmek bulamıyor. Sus konuşma.
Çıkmasın, çıkmasın.
Hayır, hayır.
Evet, çıkmasın diyorlar.
Burası o zaman.
Evet. Hem sokağa çıkma kısıtlaması bugün size yok, hem de Anneler Günü. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir gün bizim için. O kadar.
Anneler Günü.
Anneler günü de güzel. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün Anneler Günü ve sokağa çıkma kısıtlaması var.
Evet, anneler günü kutlu olsun bütün arkadaşlara, bizim yaşlılar gibi yaşlılara.
Uzun zaman sonra sokağa çıktınız. Neler hissediyorsunuz?
Ay, evet, çok mutluyuz vallahi. yetmiş dört yaşındayım, daha ne elli gündür zor ilk, ilk çıktım.
İlk çıkıyorsunuz. Peki, teşekkür
Baş. Teyzeciğim ne yapıyorsunuz? Bugün çıktınız. Anneler gününüz kutlu olsun.
Vallahi oğlum iki aydan beri hapis gibi evdeyiz. E bugün bir bayram yapalım dedik.
Zaten anneler günü bir de.
Evet, hem anneler günü hem böyle bir Teyzeyle beraber geziyoruz.
Tamam, iyi gezmeler diyorum.
Sağ olun.
Var mı isteğiniz, söyleyeceğiniz var mı bir şey?
Yok yok yok, sağ ol. Eşim var. Lazım oldu mu o alır.
Hayırlısı buraya bakayım.
He, yalnız değilim yani.
Hı hı.
Hemen hemen altmış gün oldu işte. Ayın e, Mart'ın on beşinden beri, on beşinden sonra çıktık hiç.
Hı hı.
Ben e, şeker hastasıyım.
Evet.
Oruç tutarım ya tutamam ama bir ufak bir yer. Belediye bak şuraya doğru gittim. Belediyenin tuvaleti açıktır dedim. Orası da açık değil. Yani oraya giren bu insanlar ne yapacak oraya girip? Oraya şeyleri mi kıracaklar? Taşları mı kıracaklar?
Anladım.
Ya da ne bileyim. Bir orası açık olsa insan bir elini yüzünü yıkar, bir şey yapar.
Açık olsaydı iyiydi. Evet.
Oluyor. Şu anda yaşlarımızı görüyorsunuz. Çark Caddesi tamamen yaşlarımıza kaldı. altmış beş yaş ve üstü yaşlarımız caddenin keyfini çıkartıyorlar. Ama bir yandan da buruklar, çünkü anneler günü bugün. Evlatlarından uzaktalar, birçoğu telefonla diyor görüştük kendileriyle. Öyle diyor, anneler günümüzü kutladılar. Temennimiz inşallah bu koronavirüs sıkıntısı biter ve herkes yine eski günlerdeki gibi anneler gününü kutlar.
Siz bugün annenizi çıkarttınız herhalde. Ekmek de alıyorsunuz.
Evet, annemi çıkardım. Annem yürüyemiyor.
Hı hı.
Onu mecbur geçir, gezdirmek için böyle bir dışarı çıkardım.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
altmış beş yaş üstü bugün sokağa çıkabiliyor. Siz de üç tekerlekli bisikletle çıkarttılar. Neler diyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Ben de başkanıma çok seviyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Ben sakatım ve de bana çok az bir miktar para veriyorlar. O da bana yetmiyor. Sizin elinizdeyim. Nasıl düşünüyorsanız düşünün.
Peki bugün iyi oldu mu dışarı çıktınız?
Evet.
Kaç günden beri evdesin?
Bu olaylar olduğundan bu tarafa.
Anladım.